Karın buradan gitmeli. Senin soyunu devam ettirecek olan senin kadınındır.
Benim karım Alya. Ve bunu sen hiçbir zaman değiştiremeyeceksin.
Uzak şehirde büyük ters köşe. Hasan meselesine birazdan değineceğim. Öncesinde Ali ve Cihan konusuyla başlayalım. Evet, şu an için Ali ve Cihan'ın birbirlerine aşklarını itiraf etmeleri zor gibi görünüyor. Çünkü arada Mine'nin bebeği var. Ancak bu mesele sezon finalinde çözüme kavuşacaktır. Aksi takdirde konu ilerleyemeyecek, Ali ve Cihan boşanmak durumunda kalacak. Fakat şu kadarını söyleyeyim, Mine'nin bebeği dünyaya gelemeyebilir. Çünkü sezon finalinde büyük savaş çıkacak ve bu kaos ortamından Mine de nasibini alıp vurulacaktır. Yani kısaca Mine bebeğini büyük bir olasılıkla kaybedecektir. Bu arada çok ufak bir ricam olacak. Şu an bu videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tabii maalesef Ali ve Cihan aşkının başlaması ikinci sezona ertelenecek. Çünkü sezon finalinde büyük bir ters köşe yaşanabilir. Özellikle bu haftaki bölümde Hasan'la ilgili bir şeyler gün yüzüne çıkabilir. Yani Hasan muhtemelen Boran'ın katillerinden biri. Neticede Hasan Boran'ın Ecmel'in oğlu olduğunu biliyordu. Dolayısıyla onun Albora'nın başına geçmemesi için Hasan bu tezgahı kurmuş olabilir. Lakin Hasan'ın bu suikasti gerçekleştirdiğinden Sadakat'in haberi olduğunu düşünmüyorum. Neticede Ecmel'in oğlu da olsa Boran Sadakat'in de öz oğluydu. O yüzden bu cinayetin arkasında Sadakat yok. Bu arada sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tabii şayet bu olasılık gerçekleşirse Hasan'ın sonu geldi demektir. Çünkü Cihan onu asla yaşatmaz. Hatta Cihan'dan önce onu Sadakat bile öldürebilir. Neticede Hasan onun oğlunu öldürdü. Dolayısıyla bu da güçlü ihtimallerden biri. Kaya mevzusuna gelecek olursak o konuda bir ters köşe gelecektir. Yani büyük bir olasılıkla Kaya'nın kaza olayı Cihan'ın planı. Cihan, Nadim'i ve Demir'i ele geçirebilmek için bu tezgahı Kaya ile birlikte kurmuş olacaktır. Yani muhtemelen uçurumdan yuvarlanan aracın içerisinde Kaya olmayacak, aracı boşa alıp yukarıdan uçuruma doğru ittirecektir. Sonrasında da Nadim ve Demir'i ele geçirip sorgulamaya başlayacaklardır. Bu arada Alya konaktan ayrılmasın, Kaya ölmesin diyenler şu an bu videoyu beğenip, hype'layıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Tabii bütün bu plana rağmen Nadim'i ele geçirmeleri pek de bir işe yaramayacak. Çünkü asıl katil başka biri ve bir ihtimal sezon finalinde ortaya çıkacaktır. Boran'ın katili olabilecekler arasına bir kişi daha dahil oldu. O da Sadakat'in kardeşi Hasan. Onun bu cinayetin arkasından çıkma ihtimali yüksek. Çünkü Hasan yeğeni Boran'ın Ecmel'in oğlu olduğunu biliyordu. Hem Ecmel'den intikam almak hem de Albora'nın başına Boran'ın geçmesini engelleyebilmek için bu kazayı tezgahlamış veya başka birileriyle işbirliği yapmış olabilir. Dolayısıyla sezon finali bölümünde bu durum net olarak ortaya çıkacaktır.
Öte yandan Nare ve Şahin'le alakalı düşüncelerimi zaten bir önceki videolarımda söylemiştim. Kavuşma ihtimalleri imkansız çünkü Özkan hayatta ve Nare ona bir söz verdi. Onu bir daha terk etmeyecek. Ayrıca zaten Bora'nın Ecmel'in öz oğlu olduğu ortaya çıktığında büyük savaş başlayacak. Bu kaos ortamında Nare ve Şahin'in birlikte olabilmesi mümkün değil. Kaya olayına tekrar dönecek olursak, dediğim gibi Kaya hayatta, kaza olayı tamamen dümen olabilir. Zaten kaza gerçek olsa bile Kaya'ya bir şey olmayacaktır. Neticede Kaya ölecek olsaydı senarist ona yeni bir partner yazmazdı diye düşünüyorum. Biliyorsunuz diziye yeni katılan İpek karakteri Kaya ile evlenmek için dahil oldu. Hem daha da önemlisi sezon finalinde Zerrin Kaya'ya bebeğinin babasının o olduğunu söyleyecek. Yani kısaca Kaya'ya bir şey olmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.